Yo, hepinize selamlar, ben Yağız. Yeni bir videoya, daha doğrusu yatırımlık skinler serisinin son bölümüne hoş geldiniz. Evet, bu bölümümüzde bildiğiniz üzere geriye tek kalan silah türü olan yatırımlık ağır silah skinlerini ele alacağız. Tabii ki yine düşük, orta ve yüksek bütçede olmak üzere her bütçeye uygun şekildeki skinleri sizlere listeleyeceğim. Ve lafı da fazla uzatmanın anlamı yok. Hemen videomuza geçelim. Fakat videomuza geçmeden önce dostlar, yani hala Discord'umuza katılmadıysanız açıklama kısmından Discord'umuza katılmayı unutmayın. Şu anda Türkiye'nin en büyük C S G O, C S iki yatırım Discord kanallarından birisine sahibiz. Ve ayrıca şu anda Discord'umuzda da devam etmekte olan beş yüz elli T L değerinde A K kırk yedi kırmızı çizgi çekilişi var. Ona da katılabilirsiniz. Bitti mi? Tabii ki hayır. Ucuza skin alıp veya satmak istiyorsanız da alım satım kanalına gelerek yeni bir ilan, yeni bir gönderi oluşturarak ilanda bulunabilirsiniz. Ve tabii ki daha fazla yararlı kanal için de Discord'umuza katılmayı unutmayın. Hepiniz Discord'umuza hoş geldiniz. Cheers mate diyorum. Hepinizi Discord'umuza bekliyorum. Diyelim ve de fazla uzatmadan, fazla boş yapmadan hemen videomuza geçelim. Fakat öncesinde hemen ufacık kısacık sponsor.
Bu videonun sponsoru SkinsMonkey.
SkinsMonkey zaten bildiğiniz üzere kendisi globaldeki en güvenilir takas sitesi ve de en avantajlı sitelerden birisi. Neden mi? Çünkü ilk yüklemenize özel YAGIZZ kodunu iki Z ile kullandığınızda yüz dolarlık takasınıza beş dolar bonus alabiliyorsunuz. Ha brom, o bana yetmez ama ben daha fazla istiyorum da derseniz ilk yüklemenize özel yine YAGIZZ kodunu iki Z ile kullandığınızda yüzde otuz yerine yüzde otuz beşlik bir bonus elde etmiş oluyorsunuz. Yani daha ne olsun. SkinsMonkey'e video sponsor oldukları için çok teşekkürler. Evet, ağır silah kategorisindeki ilk silahımız MAG yedi yani MAG yedi. Düşük bütçeyle başlayacak olursak düşük bütçeye iki adet skin koydum. Bu skinleri neden koydum? Tabii ki sebeplerini de söyleyeceğim. Evet, ilk skinimiz deniz kuşu skini yani Seabird skini. yirmi beş T L ile yüz on sekiz T L arasında değişiyor ve Chop Shop koleksiyonuna ait bir skin. Görüntü olarak pek de hoş diyemem fakat statüsüyle yani Chop Shop koleksiyonuna ait bir skin olmasıyla birlikte ileride trade up'larda kullanıldıkça değerlenecek olan skinlerden bir tanesi. Ha düşük bütçede bundan daha güzel bir skin arıyorsanız o skin ise karbon fiber skini. Bu skinin fiyatı elli yedi T L ve görüntüsü saf karbon fiber, yani karbon fiberin ne olduğunu biliyorsunuzdur. Çok hafif ve dayanıklı bir madde. Counter Strike ikideki görüntüsü çok şahane olacaktır diye düşünüyorum. Ve bu skin Kontrol koleksiyonuna ait bir skin. Bildiğiniz üzere Kontrol koleksiyonunda A W P Fade, M dört A bir S Blue Phosphor gibi değerli skinler var. İleride çok hızlı bir şekilde değerlenecek olan koleksiyonlardan bir tanesine ait bu skin'i almanızı öneririm. Şimdi bütçeyi biraz daha arttıralım. Orta bütçeye gelecek olursak orta bütçedeki ilk skinimiz tabii ki A W P Dragon Lore'un koleksiyonuna ait olan yani Cobblestone koleksiyonuna ait olan Silver yani gümüş skin'i. Öncelikle bu skinin Counter Strike ikideki görüntüsünü konuşmaya gerek yok. Yani saf gümüş tasarımında bir skin, pasparlak bir görüntüye sahip. Fiyatı üç yüz kırk sekiz T L ile üç yüz seksen T L arasında değişiyor. Hem trade up'larda kullanılacak bir skin hem de görüntüsüyle harika da olacak skinlerden bir tanesi. Orta bütçede bu skin'e diğer bir alternatif skinimiz ise Chain Mail skin'i. A W P Gungnir'ı barındıran The North koleksiyonuna ait olan bu skin anodize bir tasarıma sahip. Yani Counter Strike ikide güzel görünecek de skinlerden bir tanesi. Hem de statüsüyle zaten konuşmaya gerek yok. Fiyatı ise beş yüz altmış bir T L ile beş yüz doksan bir T L arasında değişiyor. Yani yatırımlık ucuz bir skin alacaksanız kesinlikle M G yedi silahı için kesinlikle en optimum skin bu diyebilirim. Fakat çılgınsanız ve bütçeyi arttırmak istiyorsanız gelelim yüksek bütçeye. Yüksek bütçedeki skinimiz Cinquera skini. Cinquera ne lan? Bunun Türkçesi ne? beş parmak skini. Evet, bu skin The Canals koleksiyonuna ait ve direkt olarak A W P The Prince Trade Up'larında kullanılacak bir skin. Fiyatı yirmi üç bin T L ile kırk dört bin T L arasında değişiyor. Evet, yani çılgınsanız hem statü olarak hem görünüş olarak hem fiyat olarak uçuk kaçık bir skin arıyorsanız bu skin tam size göre diyorum. M A G yedi silahından sonra ise gelelim Nova. Nova silahı için düşük bütçede üç adet skinimiz var. Birinci skinimiz Havoc koleksiyonuna ait olan Rust Coat skini. Pas kaplı skini. Öncelikle bonus bilgi olarak şunu söylemek istiyorum. Bu skin Rust Coat skini olduğu için savaş görmüş versiyonu daha da pas kaplı görüntüye sahip oluyor. Yani rengi paslanmış bir renge dönüşüyor. Yani bu yüzden özel patternlara da sahip olabilen bir skin ve ayrıca Havoc koleksiyonuna ait bir skin, yani trade up skin'i. Fiyatı ise otuz üç T L ile altmış dört T L arasında değişiyor. Ha, düşük bütçede yok, bu skin'i beğenmedim diyorsan gelelim ikinci skinimize, Moon in Libra, yani terazideki ay skin'i. Bu skin A W P Medusa'yı barındıran The Gods and Monsters koleksiyonuna ait bir skin. Fiyatı yetmiş sekiz T L ile doksan beş T L arasında değişiyor. Yani görüntü olarak şahane, şahane skinlerden bir tanesi. Fakat düşük bütçede hem görüntü hem statü hem de ileride değerlenecek bir skin arıyorsanız gelelim üçüncü skinimize. Üçüncü skinimiz kırmızı kuvars skini. Bu skin iki bin yirmi bir Train koleksiyonuna ait bir skin. Yani artık elde edilemiyor ve de görüntüsü, tasarımı anodize bir tasarıma sahip. Yani kıpkırmızı Counter Strike ikide parlayan bir görüntüye sahip. Fiyatı da çok uygun. yetmiş T L ile yüz doksan yedi T L arasında değişiyor. Yani alacaksanız envanterinize kesinlikle güzellik katacak skinlerden de birisi olacaktır. Fakat benim bütçem var, daha da bütçemi yükseltmek istiyorum derseniz gelelim orta bütçedeki skinlerimize. Orta bütçedeki ilk skinimiz yine A W P Dragon Lore'un koleksiyonu olan Cobblestone koleksiyonuna ait bir skin. Green Apple, yani yeşil elma skini. Adı üstünde yeşil elma, yeşil bir görüntüye sahip. Bu skinin ileride fiyatı artacak. Neden? E çünkü A W P Dragon Lore'un koleksiyonu olan Cobblestone koleksiyonuna ait bir skin. Yani trade up skini. Fakat ben yine çılgınım diyorsanız, yüksek bütçede bir skin arıyorsanız o skinimiz ise yüksek bütçedeki skinimiz Baroque Orange, yani Barok turuncusu. A W P The Prince'i barındıran Canals koleksiyonuna ait bir skin. Fiyatı iki yüz seksen T L ile üç yüz seksen T L arasında değişiyor. Yani görüntüsü hakikaten şahane. Statüsü zaten tam bir trade up skin'i. İleride değerlenecek ve de hakikaten çok egzotik bir görüntüye sahip olan bir skin. Yani cillop cillop diyorum. Ve Nova silahı skinlerinden sonra ise gelelim terörist tarafının silahı olan Sawed Off silahına. Evet, Sawed Off silahı için ilk skinimiz Parched skini, yani susuz skini. Fiyatı on bir buçuk T L. Yani yine stoklanabilecek skinlerden bir tanesi. Neden? Çünkü artık devam etmeyen Dust iki iki bin yirmi bir koleksiyonuna ait bir skin. Bildiğiniz üzere bu koleksiyonda A K kırk yedi Golden Fucking Arabesque bulunuyor. O yüzden düşük bütçede listenize koymanız gereken skinlerden bir tanesi. Ha ben bunu beğenmem, bana başka bir skin söyle derseniz o skinimiz ise Clay Ambush yani kil tuzağı skin'i. Fiyatı dört T L ile sekiz T L arasında değişiyor ve Havoc koleksiyonuna ait bir skin. İleride trade up'larda kullanıldıkça fiyatı artacak olan skinlerden bir tanesi. Yok abi yok, bu beni kesmez, bana düşük bütçede başka bir skin söyle derseniz o skinimiz ise Jungle Ticket. Bu skin The Sandmark koleksiyonuna ait bir skin. Yani A K kırk yedi Wild Lotus trade up'larında kullanılacak bir skin. Fiyatı altmış T L ile altmış sekiz T L arasında değişiyor. Yani hoş yeşil bir görüntüye sahip. Sawed Off kullanıyorsanız ucuz bütçede alınabilecek skinlerden bir tanesi. Ha diyorsanız benim bütçem var, biraz daha bütçeyi yükseltelim derseniz gelelim orta bütçedeki skinlerimize. Orta bütçedeki skinimiz Rust Coat yani pas kaplı skini. Bu skin yine Cobblestone koleksiyonuna ait bir skin. Savaş görmüş hali daha da pas kaplı bir görüntüye sahip oluyor. Yani bu özelliğiyle de güzel gözüken skinlerden bir tanesi. Fiyatı ise iki yüz doksan üç T L ile dört yüz dokuz T L arasında değişiyor. Trade up skin'i olmasıyla birlikte ileride değerlenecek olan skinlerden bir tanesi. Fakat yok abi ben çılgınım, daha da yükselt yükselt bütçeyi derseniz gelelim yüksek bütçedeki skinimize. Yani tek bir tane Sawed Off skin'i alır geçerim derseniz bu skin kesinlikle Copper yani bakır skin'i olacaktır. Neden? Çünkü bu skin Desert Eagle Blaze trade up'larında kullanılıyor. Yani çok değerli skinlerden bir tanesi. Özellikle koleksiyoncuların, trade up'çıların yani en nadide, ender skinlerinden bir tanesi. Bu Copper skinini alın geçin. Fakat Desert Eagle Blaze trade up'larında kullanılacağı için sadece bu özelliği için bile alınabilecek skinlerden bir tanesi. Fiyatı iki bin beş yüz T L ile dört bin üç yüz T L arasında değişiyor. Listemize yazdık gitti. Şimdi gelelim Sawed Off silahından sonra son pompalı silahımıza X M on on dört ya da X M bin on dört silahı. Yani namı diğer otomatik pompalı silahı. Düşük bütçedeki ilk skinimiz Charter skini. beş T L ile on bir T L arasında değişiyor. Yine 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 trade up skini. Evet, yani trade up skini bu yatırımlık skinlerin esas olayı diyebilirim. İleride trade up'larda kullanıldıkça değerlenecek bir skin. Düşük bütçe yatırımlık olarak herhangi başka bir skin koymadım. Onun için orta bütçeye gelecek olursak orta bütçedeki ilk skinimiz Banana Leaf. Yani muz kabuğu skini. Bu skin A K kırk yedi Wild Lotus barındıran Sandmark koleksiyonuna ait bir skin. Yani o trade up'larda kullanıldıkça değerlenecek skinlerden bir tanesi ve de bunu orta bütçedeki listemize koyduk. Fakat yok ben bunu beğenmedim, bana başka bir skin söyle derseniz gelelim orta bütçedeki ikinci skinimize. Orta bütçedeki ikinci skinimiz Blaze Orange. Neden bu skin? Çünkü M dört A dört modern avcı skinleri trade up'larında kullanılacak bir skin. Onun trade up'larında kullanılacak olduğundan dolayı bu skin'i orta bütçeye koydum. Fiyatı üç yüz sekiz T L ile beş bin T L arasında değişiyor. Fakat alacaksanız tabii ki az aşınmış veya altına almanızı öneririm. Çünkü Factory New'i az bulunduğundan dolayı çok çok pahalı. Ha bana pahalı fark etmez diyorsanız bu skin'i almayın. Onun için yüksek bütçemiz var. Yüksek bütçemize gelecek olursak yüksek bütçeye tek bir adet skin koyduk. O skinimiz ise tabii ki Frost Borre yani buzlu bor. Bor milli gururumuz bor. Fiyatı üç bin T L ile otuz bin bandında değişiyor. Ve A W P The Gungnir'ı barındıran The North koleksiyonuna ait bir skin. Yani Tam bir trade up skin'i. İleride de trade up'larda kullanıldıkça değerlenecek skinlerden bir tanesi. Görüntüsü de anodize parlak bir görüntüye sahip. Yani yüksek bütçe cillop gibi bir skin olduğundan dolayı bu skin'i koydum gitti. Ve şimdi ise gelelim pompalı silahlarından sonra ise esas baba ağır silahlarımıza. M iki yüz kırk dokuz ve Negev silah skinlerine. Yani namı diğer B beş bir skinlerine. C S bir altıcılara selamlar. Negev silahıyla başlayacak olursak düşük bütçedeki birinci skinimiz Baroque Sand. Yani Barok kumu skini. A W P The Prince'in olduğu The Canals koleksiyonuna ait bir skin. İleride trade up'larda kullanıldıkça değerlenecek skinlerden bir tanesi. Fiyatı yirmi beş T L ile doksan üç T L arasında değişiyor. Görüntü olarak nah, pek de bir şey demeyeceğim. Fakat ben bunu beğenmedim. Bana görüntü olarak güzel bir skin söyle diyecek olursanız özellikle bu silah için bir adet skin daha koymaya karar verdim. O skinimiz ise aslan balığı skini. Yani Lionfish skini. Fiyatı yedi seksen ile otuz altı T L arasında değişiyor. Fiyatına bakmayın abi. Sadece skinin görüntüsüne bakmanızı istiyorum. Yani şu skinin görüntüsüne bakar mısınız? Hakikaten şahane. Hani aslan balığı vardır ya, saf onun görüntüsünde olan bir skin. Yani bu skini sadece sırf görüntüsünden dolayı seçtim. Hani yatırımlık olup olmamasına bakmayın. Bence görüntüsünden dolayı yani direkt alın, geçin, kullanın, eğlenin diye bu skin'i koydum diyebilirim. Ha diyorsanız ben yatırımlık bir skin arıyorum diye onun için bütçemizi bir tık daha yükseltmemiz gerekiyor. Yani orta bütçeye gelecek olursak orta bütçedeki skinimiz iki yüz otuz sekiz T L ile beş yüz on T L arasında değişen Phoenix Stencil skin'i. Havok koleksiyonuna ait bir skin. İleride trade up'larda kullanıldıkça değerlenecek skinlerden bir tanesi. Fakat yine ben çılgınım, bana yüksek fiyatta bir yatırımlık skin söyle derseniz elimizde iki adet harika bir skin var. Birinci skinimiz Anodized Navy. Bu skin Assault koleksiyonuna ait bir skin ve bu Assault koleksiyonunda da bildiğiniz veya bilmediğiniz üzere Glock on sekiz Fade yani solgun skin'i bulunuyor. Evet, anlayacağınız üzere o silahı elde edebilmek için bu skin'i trade up'larda kullanmanız gerekiyor. Bundan dolayı fiyatı artacak olan skinlerden bir tanesi. Alternatif olarak daha da yüksek bütçede bir skin arıyorsanız Mjolnir ya da Mjolnir skin'i tam size göre. Evet, yani fiyatı hakikaten uçuk kaçık. Steam'de de şu an listelenmesi bulunmayan bir skin. Direkt olarak A W P Gungnir çıkartmak için trade up'larda kullanılacak olan skinlerden bir tanesi. Bu skinin statüsü hakikaten şahane. Ve de statüsüyle doğru olarak görüntüsü de şahane. Hem görüntüsü hem statüsü hem de fiyatıyla en baba skinlerden, baba silahlardan bir tanesi. Negev Mjolnir skin'i. Evet, Negev silah skinlerinden sonra ise gelelim yatırımlık skinler serisinin son silahı olan M iki yüz kırk dokuz skinlerine. Evet, M iki yüz kırk dokuz silahı için düşük bütçeye üç adet skin koydum. Birinci skinimiz Predator, yani yırtıcı skini. Hava koleksiyonuna ait bir skin. Yine trade up'larda kullanıldıkça değerlenecek olan skinlerden bir tanesi. Fiyatı dört T L ile yetmiş üç T L arasında değişiyor. Düşük bütçede başka bir alternatif göster diyecek olursanız o alternatifimiz ise M iki yüz kırk dokuz Jungle skin'i. Bu Jungle skin'i The Sandmark koleksiyonuyla birlikte yayınlanan bir skin. Fiyatı altmış T L ile sekiz yüz elli T L arasında değişiyor. Evet, yine fabrikadan yeni çıkmış çok uçuk kaçık fiyatlarda satılıyor.
Tabii ki yani alacaksanız düşük bütçe olarak az aşınmış almanızı öneririm. İleride trade up'larda kullanıldıkça değerlenecek skinlerden bir tanesi. Düşük bütçedeki üçüncü skinimiz ise Midnight Palm skini. Bu skin A K kırk yedi Golden Arabesque'i barındıran Dust iki iki bin yirmi bir koleksiyonuna ait bir skin. Anlayacağınız üzere ileride trade up'larda kullanıldıkça değerlenecek skinlerden bir tanesi Midnight Palm skini. İstiyorsanız bu skini bence bu fiyatıyla birlikte stoklayabilirsiniz. Neden? Çünkü ileride trade up'larda kullanıldıkça fiyatı kesin artacak skinlerden bir tanesi. Hele ki A K kırk yedi Golden Arabesque'i barındıran Dust iki iki bin yirmi bir koleksiyonuna ait bir skin olmasıyla birlikte. Ha, bütçem var daha da arttıralım diyorsanız orta bütçeye gelecek olursak orta bütçe aslında koyacak fazla bir skin bulamadım. Fakat bir skin buldum ki o skin de Humidor skin'i. Bu skin iki bin yirmi bir Mirage koleksiyonuna ait bir skin. Evet, iki bin yirmi bir Mirage koleksiyonu hala elde edilebiliyor ve mantıklı seçeneklerden birisi de olarak bu Humidor skin'i gördüm. Çünkü iki bin yirmi bir Mirage koleksiyonunda A W P Desert Hydra var. Fiyatı üç yüz elli T L civarında. Bu bantlarda bir skin arıyorsanız bence buna da bir göz atmalısınız diyebilirim. Ve yüksek bütçeye gelecek olursak, bana yüksek bütçede güzel yatırımlık bir M iki yüz kırk dokuz skin'i söyle diyecek olursanız, görüntüden ziyade sadece bir yatırımlık olarak skin söyleyecek olursam o skin ise yüksek bütçede tabii ki Shipping Forecast olurdu. Yani deniz havası tahmini skin'i. Evet, bu skin The Gods and Monsters koleksiyonuna ait bir skin. Yani A W P Medusa'nın bulunduğu koleksiyona ait bir skin. İleride trade up'larda kullanıldıkça değerlenecek skinlerden bir tanesi. Yüksek bütçeye sadece ama sadece bu skin'i koymayı tercih ettim. Ve bu skin silahla da birlikte bu bölümün, bu videonun da sonuna gelmiş oluyoruz dostlar. Şunu söylemek istiyorum. Bu skinler benim en optimum yatırımlık olarak gördüğüm skinlerdi. Hani genel olarak çoğunlukla görüntülerinden ziyade statülerine, yani trade up, yani trade up'larının değerliliğine göre listeledim diyebilirim. Bir hatam varsa, eksik gördüğüm bir skin varsa lütfen affedin. Ve de tabii ki sizlerin önerileriniz, niye bu skin'i eklemedin, şu skin'i de ekleyebilirdin derseniz tabii ki yorumlarda da lütfen belirtmeyi unutmayın. Discord'umuza katılarak tabii ki yatırım tavsiyesi odasından da paylaşabilirsiniz. Discord reklamı yapayım bu arada. Neyse, şaka maka, yani Discord'umuzda da hakikaten sıcak, samimi bir ortam var. Oraya da hepinizi bekliyoruz dostlar. Ve abi yani son olarak diyeceğim bir şey yok. Umarım bu dört bölümden oluşan serinin skinlerini sevmişsinizdir. Ve de eksik bulduğunuz, sizlerin de olması gerektiğini düşündüğünüz skinler varsa tabii ki bunları da lütfen belirtmeyi unutmayın. Daha da başka söylemem gereken bir şey yok sanırım. Sadece şunu söylemek istiyorum dostlar. Evet, söylemesi basit, uygulaması zor olan bir kelime. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Skyrocket kalın, Skyrocket yaşayın. Peace.